Mendili eline, mendili verdim geline. Kara kına yollamış yar benim ellerime.
Arkadaşlar selam. Ben Yağız. Size öncelikle teşekkür etmem gerektiğini düşünüyorum. İlk videoya verdiğiniz destek için çok çok ama çok teşekkür ederim. Hiç bu kadar destek vereceğinizi düşünmüyordum ve bu kadar tutacağını da milletin ilgileneceğini de hiç düşünmüyordum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz Immortal Rank'ına kadar nasıl çıktım, nasıl rank atlayabilirim? Ben öncelikle 5-5,5 senedir FPS oyunları oynayan biriyim. Başladığımda tabii bir hedefim yoktu. Eğlencesine arkadaşlarla oynuyoruz. Zaten yaşım da çok küçük o zamanlar. Yani onun için pek bir hedefim yoktu. Ondan sonra dedim ben neden rank yükselmiyorum? Habire aynı rankta takılıyorum. Bir süre sonra böyle nefsinizde bir rekabet hissi oluyor. Rankınız yükselsin, kazanın falan. Araştırmaya başladım. Bazı videolar izledim. Eksiklerim neler, neleri yanlış yapıyorum. Eninde sonunda yaklaşık 4 sene ardından Immortal'a ulaştım. Neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle aim konusunda konuşacağım biraz. Ben herhangi bir aim programıyla aim'imi geliştirmedim. Zamanla oynaya oynaya gelişen şeyler ama tabii ki bunun yanında poligondur veya herhangi bir, eğer isterseniz aim programı kullanırsanız çok iyi olur. Arkadaşlar ben burada size bir aim programı bırakıyorum fakat herkes için aynı etkide olmaz bu aim programı. Çünkü şuradan örnek verebilirim. Mesela okulunuzda bir tane rehberlik öğretmeni var. İyi öğrenciye de kötü öğrenciye de aynı çalışma programını veriyor. Bu çalışma programı iki öğrenci üstünde de farklı etkileri olur. İlk başta kendiniz bakarsınız açığınız ne. Örnek veriyorum, movement'larım kötü dersiniz. Movement'ınızı geliştirirsiniz. O tarz bir aim programı sizin için daha yararlı olur. Fakat çoğunuz eskiden ben de dahil olmak üzere bu aim programlarını kullanırken bir anda aim'inizin gelişeceğini düşünüyorsunuz. Fakat bu böyle değil. Şuradan örnek vereyim size. Mesela bir sporcu bir haftada kas yapamaz. Fakat stabil bir şekilde her zaman antrenmanlarına devam ederse bir yıl sonra güzel bir kütleye sahip olabilir. Bunu da öyle düşünebilirsiniz. Uzun bir süre yaptıkça aim'inizde gelişim olur. Yavaş olsun, güzel olsun mantığında düşünebilirsiniz bunu. Aim hakkında konuştuğumuza göre Game Sense hakkında birkaç bilgi verebilirim. Oyuna yeni başladıysanız, demir bronz ranklarındaysanız size fazla verebileceğim bir bilgi yok. Yeni başladığınız için normal olarak oynaya oynaya gelişe gelişe çıkabileceğiniz ranklar. Öncelikle koşarak ateş etme alışkanlığınızdan vazgeçmeniz gerekiyor. Bunu biraz daha rahat kavramak için poligona girip AD AD yaparak botları öldürebilirsiniz.
Demir bronzdan çıktıysanız artık gümüş, gold, platin, elmas, yücelik gibi ranklara geldiyseniz bir şeyler biliyorsunuz demektir. Az da olsa çok da olsa bir şeyler biliyorsunuzdur ve bu ranklara çıkmışsınızdır. Olduğunuz ranktan daha fazla yükselmek için en önemli şeylerden biri duonuzun olması. Kendinizle beraber iyi bir şekilde oyun kurduğunuz bir duoya sahip olmak çok önemli bir şey. Solo queue bir şekilde de çıkabilirsiniz, çıkamazsınız demiyorum. Ama duonuz olursa çok daha iyi olur. Ben mesela duo eksikliğini çok çektim zamanında. En önemli şeylerden birine geleceğim. Toksikler. Her maçta toksik gelebilir. Valorant'ın genel olarak kitlesi toksik zaten. Bundan dolayı maçınıza gelen toksik bir insan varsa muteleyin, geçin. Karşılığında toksiklik yapmayın. Hem sizin huzurunuz bozulur, mentaliniz düşer. Hem de adam zaten o adam toksik. Siz ne derseniz deyin devam edecek. Yani onu susturamazsınız. Ondan dolayı muteleyip geçip kendi mentalinizi düşürmemeye dikkat edin. Instalock atanlardan biraz bahsedeyim. Çoğu maçta olmak üzere çok fazla instalock atan var oyunda. Ben de dahilim ara sıra. Takımınızda eğer instalock atan birisi varsa siz de gidip o instalock attığı instalock atmayın. Örnek veriyorum, adam Jett, Reyna, Phoenix gibi entry char'lara instalock atıyor. Siz gene de takımınızı güzel bir şekilde oluşturmaya bakın. Smoke, öncü tarzı veya Sentinel tarzı char'ları almaya dikkat edin. Çünkü o adam instalock attı diye herkes gidip instalock atarsa bu sefer gene siz zorluk çekeceksiniz. Öncü, Sentinel veya Smoke eksikliği çekeceksiniz. Ondan dolayı toksik de olsa, instalock da olsa siz kendi oyunuza bakın dediğim gibi. Info. Info oyunda en önemli şeylerden birisi. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi bir klipte kimse info vermediği için sıkıntı yaşıyoruz. Benim Omen oynadığım klipte. Orada da dediğim gibi 5 de vursanız, 10 da vursanız, 2 de vursanız, 3 de vursanız info vermeye bakın takımınıza. Eğer ki siz kötü bir maç geçiriyorsanız en azından info vermiş olursunuz. Takımınızın bir bilgisi olur. Onlar öldürebilir. Yani hiçbir şekilde mentaliniz düşmesin veya takım toksikler diye infolaşmamak gibi bir düşünceniz olmamasın. Dediğim gibi info bu oyundaki en önemli şeylerden birisi. Her zaman mikrofonunuz açık olsun. Takımınızı konuşturmaya çalışın. Baktığınız kimse de konuşacak gibi değilse siz de fazla zorlamaya gerek yok. Kendi oyunuza bakıp devam edebilirsiniz. Ve Immortal rütbesinde oynamama rağmen bu elo'da bile çok büyük bir gördüğüm ekonomi eksikliği var. Mesela ilk roundu tabanca roundunu kazanıyorsunuz. Fakat tabanca roundunu kazanmanıza rağmen adamlar gidip silah çekmiyor. Mesela siz ilk roundu kazandınız, ikinci round adamlar Ghost, Sheriff tarzı bir şey çekebilir. Fakat sizin daha büyük bir silah çekmek gibi avantajınız oluyor. Ama çoğu kişi nedense bunu kullanmıyor. Gidiyorlar Sheriff alıyorlar, yarım kalkan alıyorlar. Gene tabancaya tabanca oynamış oluyorsunuz. Herhangi bir avantajınız da olmuyor bu sayede.
Ondan dolayı ilk roundu kazanıyorsanız ikinci roundda mutlaka silah çekmeye çalışın. Bir avantajınız olsun. En azından bir round çalabilirsiniz rakipten. Önemli olan şeylerden biri ise minimap'i takip etmek. Örnek veriyorum, side'a girerken Sentinel oynuyorsanız zaten genellikle arkadan girersiniz veya lurk atarsınız. Mutlaka minimap'i takip etmeyi unutmayın. Minimap en önemli şeylerden birisi. Onun için ben genel olarak biraz minimap büyütüyorum. Rakipte kim nerede ölmüş, bizim adamlar nerede ölmüş gibi onları görebiliyorsunuz. Bundan dolayı çok büyük bir avantajınız oluyor. Veya sizin takımınızdan herhangi bir oyuncunun gördüğü oyuncuyu görebiliyorsunuz direkt minimap'ten. Oradan adamın yerini öğrenip direkt oraya bakarak çıkabilirsiniz. Bu tarz ince detaylara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Size son söyleyeceğim şey, Valorant sadece entry oynayarak kazanılan bir oyun değil. Ben mesela Immortal rankına Smoke oynayarak çıktım. Yani genel olarak Smoke oynayarak çıktım. Ara sıra Sentinel'e geçiyordum. Çok da gerekirse Entry'ye geçiyordum. Bazı arkadaşları görüyorum. Diyor ben takıma ne lazımsa alırım diyor. Öyle de yapmamanız gerekiyor. Mesela hem Smoke'tan bir iki ajan OTP'lersiniz. Yani OTP size nasıl anlatayım? Yani geliştirirsiniz. Mesela Omen'ın her şeyini bilirsiniz. Nerede nasıl oynayacağınızı. Bir de Sentinel geliştirirsiniz. Cypher örnek veriyorum. Nerede nereye kurulacağım, traplerimi nereye kullanacağım, cage'lerimi nereye atacağım gibi. Böylelikle iki rolden yaklaşık bir iki ajan geliştirirseniz rahat bir şekilde rank atlayacağınızı düşünüyorum ki ben öyle yaptım da Immortal 2'ye kadar çıktım. Aklıma gelen her şeyi anlatmaya çalıştım. Eğer ki aklınızda herhangi bir soru işareti kaldıysa yorumda belirtebilirsiniz. Her türlü cevabını veririm. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda soru cevap yapacağım. Özel hayata girmeyecek şekilde aklınızda herhangi bir soru varsa yazarsanız çok çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali.